Nerede millet?
Depoya indiririz.
Servet abi, iğnesini namlusunu değiştir sana zahmet.
Kimi vurdun Alparslan?
Beni vurdu, beni.
Seninkini vurdu, seninkini.
Benimki kim İlyas?
Toprak toprağın altına girdi Vehbi abi.
Alparslan'cığım, ben bundan bayağı bir yedekli yapayım istersen. Belli ki sen her toplantıya girdiğinde birini vuracaksın.
İyi olur abi.
Birilerinin vurulduğu şu anda kapıdaki güvenliği arttırmamız gerekmiyor mu Vehbi?
E dur burada işte. Sıkarlarsa birimizin yerine ölürsün artık.
Yani adam öldürür gibi espri yapıyorsun 3 dakikada bir. Komik değil. Adnan, telefonları bırak içeri. Gel buraya, ben çıkacağım.
Nereye Servet abi?
Ya acil biri vurulacak falan olur. Toplantı bitmeden ben şunu bir halledeyim.
Toprak öldü anladık. Başın sağ olsun bebi.
Benim niye başım sağ olsun?
Severdin sen o adamı da. Mevzu o değil. Siz buradan kasete aldınız, Ünal'ı bitirmeye gittiniz. Özkan'ı demiyorum bile.
Yine kurdu oyununu. Yine kurdu oyununu. Toplantıya gelmedi. Vekilini hepimize lider yaptı. Vekilin olduğu yerde o yapılmaz, bu yapılmaz dedirtti. Bir şey yapamayan vekil de tuttu, toprağa vurdu. Özkan var da Özkan.
Amca Özkan'ı vursam şahsi olurdu.
Ha, tabii. Toprak da şimdi kefenin içinde. Alparslan beni iyi ki vurdu. Allah muhafaza. Ya Özkan'ı vuraydı, şahsi olurdu diyor zaten.
Abi ben Alparslan'ın yaptığını yanlış bulmuyorum.
O toplantı ben bitti deyince biter kısımları hariç tabii. Bir de senin olduğun yerde masanın lideri benimler falan olmaz, yanlış.
İlyas amcam onları orada söylemek zorundaydım. Hani ben vurmadım, Ünal vurdu demek için.
Ya ben vurmadım, sen vurdun derse Ünal Londra'dan gelip, hı? Ne diyeceğim ben? Ben sıktırmadım. Yaptırmadım dediğime inanacak mı? Çekecek sana sıkacak belki.
Amca, Özkan'a sıksaydım sen yaptırmış olurdun. Yani şimdi niye sinirleniyorsun anlamıyorum ki. Toprak alenen masada bize dikti. Ha, pardon sana dikti. Ben de lider olarak gereğini yaptım.